Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet.
Ben de Umut.
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Umut korumalı ceza odası yapıyor. Değil mi Umut?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Umut yapıyor. Biraz dışı şuralarını yaptık. Çünkü uzun oluyordu videoda, değil mi Umut oralar?
Evet.
Arkadaşlar süre sıkıntısı yok. Sınırsız süre yani. Şimdi Umut yapmaya başlayabilirsin.
Eşyaları koymamda yardım edebilir misin?
Bence koy oraları sen. Her sen yapacaksın. Bu arada arkadaşlar çocuk Umut korumalı çocuk odası yapıyor. Videolarında, videosunda iki bölüm çekmiştik. O iki bölüm izlemeyi unutmayalım arkadaşlar.
Unutmayın.
Bloklarda izleyelim. Şu anda arkadaşlar ben gösteriyorum şimdi. Arkadaşlar şu anda ceza odası böyle oluyor. Ne yapacak? Neler yapacak bilemiyorum arkadaşlar. Belki iki bölüm sürer. Belki de üç bölüm sürer. Umut'un işine bakmalı değil mi Umut?
Evet.
Kafa salla. Tamam. Ben böyle tutuyorum. Yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayalım.
Abone olmayı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayalım.
Bir de son bir şey kaldı. Zilleri açmayı unutmayın.
Evet, zil seç zil çalın arkadaşlar. Onu tümüne getirseniz attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz bu videoyu bitirdikten sonra birinci bölümünü bitirdikten sonra değil mi Umut?
Evet.
Birinci bölüm arkadaşlar bu arada belki ikinci bölüme kalır. Şimdi birinci bölüm diyorum. Kalır mı Umut ikinci bölüme?
Hmm, bilmiyorum.
Kesin kalır diyor arkadaşlar. Bu şu anda biz iki haftalık stok video yapalım arkadaşlar. Çünkü haftaya ben video çekemem arkadaşlar. Şimdi ayın kaç Umut bakabilir miyim? Arkadaşlar bugün yirmi iki Ekim Cuma arkadaşlar. Bugün iki çekeceğiz. Belki haftaya Cuma gelir. Değil mi? Bu video, bu video yirmi üç Ekim Cumartesi günü gelecek arkadaşlar.
Abi.
Öteki ikinci bölümde öteki haftaya gelecek.
Abi şeyler neredeydi? Şöyle ayağından basıyorum. Onlar neredeydi? Ben onu bulamadım.
Buldum arkadaşlar. Geri geldik. Bulamamış. Çünkü karıştırmış.
Şöyle.
Yardım edeyim mi şu duvarları koymaya?
Hmm. Yardım et.
Tamam.
Zaten orası çok az kaldı da.
Arkadaşlar bu arada videolarda böyle şımaran olursa bir hafta burada alacak. Değil mi Umut?
Evet. Mesela orada mı şımardı? Hemen burada kalacak.
Arkadaşlar eğer çark çevirme videosu istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar tamı tamına görüntüleme sayımız iki bin dört yüz otuz altı olmuş. Teşekkür ederiz. Onu tam iki bin beş yüz yaparsak çok seviniriz değil mi Umut?
Abi ben şey yerlerini şey şeyden yapacağım. Katman kayasından. Katman kayası hiç kırılmıyor.
Hı hı. Evet, krallar kaçarlar diye yapıyor. Ben şu ev, bunun altına bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? <clears throat>
Söylemem, sürpriz.
Bakalım.
O yapana kadar bize buraya bir şey yapalım. Burası şey de, aha, burası.
Abi ne yapıyorsun?
Söyleme.
Hmm, şöyle.
Heh, böyle. Şimdi şuradan da böyle yapacağız.
Abi niye şey kapıları kırdın?
Kapıları koyarım. Arkadaşlar, hayır yanlış gittik. Buradan fazla geldik.
Abi da obsidiyenden yapacağım. Ya da obsidiyen olmasın ya.
Yapıyoruz şimdi. Karanlık oldu biliyorum. Şuradan, heh. Şurayı bir açalım şuradan. Heh. Buradan bir ışık gelsin. Hı.
Abi yıldız yaptım.
Yıldız mı yaptı?
Evet bak.
Tamam yap. Şimdi arkadaşlar buraya ne koyacağız? Tabii ki de katman kayası. Arkadaşlar katman kayasını alıyorum. Katman kayası neredeydi? Evet buradaydı. Şimdi hatta bunun içine yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar bu kenarı ben böyle kırdım ya. Bu ikinci bölüme ben o ev içini bu sefer dizayn etmek yok Umut. Çünkü içine bir yatak, ondan sonra bir sandık, ekmek falan koyarız. Ondan sonra bitiririz. Değil mi Umut?
Evet zaten çok az kaldı. Ne de yapacağız?
Yo bitiririz dediğim de yani ev içine böyle dizayn etmeyiz anlamında dedim Umut.
Evet. Onu da ikinci bölümde yaparız.
Belki ikinci bölüme yaparız.
Evet.
Belki de şimdi yetişmez bence.
Abi bundan sonra en numara şey ha, hastane.
Spoiler verme, spoiler verme. Hastaneyi dedi ya, belki değiştirebiliriz Umut. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar artık zor buluyoruz değil mi Umut'un böyle yapacağı şeyler, değil mi Umut?
Evet.
Arkadaşlar zor buluyoruz ya. Umut ne yapsam ne yapsam diye düşünüyor. Ben de hiçbir şey bulamıyorum. Hı.
Hep ben buluyorum arkadaşlar. Hı.
Hatta buranın içini de ben yapayım.
Tamam. Sen de ışıkları falan koy. İstiyorsan.
Yo, ben sadece içini yapacağım. Ben içine karışmam. Yerlerini yapacağım ben sadece.
Tamam. Ben de şey için.
Vallahi ben karışmam arkadaşlar. Şimdi burayı da yapalım. Ondan sonra Umut ce- cezalı oda yapıyor. Yani korumalı ceza odası yapıyor. Birinci bölümü burada yavaştan yavaştan sonuna gelsin değil mi Umut?
Evet.
Arkadaşlar yavaştan yavaştan sonra geliyoruz videonun. Burayı bitirelim. Ardından gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Umut korumalı ceza odası yapıyor. Burada böyle bitsin arkadaşlar. İkinci bölüme görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu arada içini yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar.
Abi tavukları
Ve bu videoda bu kadardı. İkinci bölüme görüşürüz arkadaşlar. Skyblock on dördüncü bölüm like'ları güzel olursa, görüntüleme de güzel olursa Skyblock on beşinci bölümde gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın diyorum. Birinci bölümde da bitsin. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın ve bye bye.